Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Saat şu anda tam 11 ama ben geç atacağım. Eminim geç atacağım. Hemen bir başladı böyle. Hemen kıralım ağaçlarımızı. <coughs> Ben 22 dakikalık bir video atacaktım. 15 dakikada gerisinden at dedi. Yoksa olmuyor dedi mobil veri. O yüzden ben de böyle yapacağım gençler. Kırdık şunları, 7 tane 8 tane oluyor şurada kırarsak. Tamam gençler, 7 tane odunumuz var şu anda. Şuraya bir yere ev yaparız herhalde. Başka ağaç da yok ki. Başka da böyle ağaç yok gençler. Yani meşe odunu falan yok. Şöyle çıkalım. Burada kömür var. İyi etti de bana ağaç gerek kardeş. Aha. Bir tane de olsa bulduk yerde gençler. Beyaz bir tane ağaç. Kıralım şunları. Lan niye geçmiyor bu? Ha? Kıralım şunları gençler. Kırıyoruz gençler böyle. Herkesin bildiği bir oyun kesinlikle. Tıt tıt diye ses geliyordur eminim. Çünkü oyun bozuk değil de çok iyi oynanmıyor. Video çekerken. Bazen hatta çıkıyor bile de şarjları sıfırlanıyor. Benim şarjım mesela 68 şu anda. Bu arada arkadaşlar hastayım. <coughs> Sesim çok gelmiyor olabilir. Ama yapacak bir şey yok. Ben buraya ev yaparım direkt. Aa, inek. Gel buraya.
Gebersene lan. Kaç kere vurdum. Beşinci öldü lan. Çok iyi gençler. Burada bir sürü beyaz ağaç varmış. Ben farkında değilim. Altılık olanları pişireceğim gençler kömüre. Altı odu var ya, onları pişireceğim kömüre. Ama kömür görmüştüm ben orada ya. Pişirmeye gerek yok. Onlardan ağaç falan yaparız. Ağaç derken yani şey falan yaparız. Eşyalarımızı falan yaparız. Ben bir yere düşmem. Şöyle. Bana da arkadaşlar hep mesaj gelmesinin suçu çok iyi şey yapamıyorum. Yani bazıları yorum atıyor. O yüzden çok şey yapamıyorum. Burada yorumlarınızı bekliyorum. Challenge yaptım. Hiç bir kişi yorum atmış. O da ki bilmiyorum. Şu anda 4 dakika 15 dakika çekmeliyim. Ağaç kaç satın burada ya. Bu ağacı da kıralım. Ay ay, ne oluyor? Kendi oynuyor oyun gençler. Şöyle kıralım. Lag'ı gördünüz mü gençler? Çok lag var oyun. Görüyor musunuz? Doluyor. Hep doluyor. Ama oynaması güzel bir oyun. Tavsiye ederim. İlk defa Minecraft çekiyorum. Buna 5 like gelirse, 5 like diyorum bakın. 5 like gelirse devamı gelir. Sadece 5 like istiyorum. 5 like. 5 like sizin için kolaydır umarım.
Yani 5 kişi beğense benim için olur gençler. 5 kişi beğenirse videomu, 5 kişi, bakın 5 kişi beğenirse size bu seride de ikinci bölümünü çekerim. Hatta bundan hemen sonra hemen şey yapacağım. Evi yapıp hemen videoyu bitireceğim. 15 dakika biliyorsunuz. 6 dakika şu anda 7 dakika olacak. 41 tane odunumuz var. Hemen yapalım. Bir tane kazma yapayım hemen odundan. Taş balta yapayım sonra. Taş kılıç yapayım. Şimdi şunlardan yapayım hatta. Böyle. Müthiş. Şimdi ay şunu şunu şunu. Tamam, müthiş. Buraya baltayı koyalım. Ay. Buraya şimdi kılıcı koyacağım. Tamamdır. Şimdi şunu bir kıralım. Şimdi azıcık taş toplayalım gençler buradan. Hatta kömür vardı, onu da toplayacağım gençler. Şu anda tam 8 dakika olacak. Aynen 8 dakika şu anda. Şunları azıcık daha kırayım. Sonra inek avlayacağım. Bu da son blok. Yani bunlar, bu da son blok. Şimdi azıcık kömür alalım. Kömür neredeydi? Şuralardaydı. Gençler şu kömürleri de kazalım. Şöyle. Arkadaşlar oyun çok donuyor. Dediğim gibi gördünüz mü? Lag oldu hemen. <coughs> Bir şey kırarken hemen lag oluyor. Şöyle. Kaç dakika? 9 dakika. 5 dakika kalmış. Ay 6 dakika kalmış gençler.
Hatta hemen videomuzu bitirelim. Evet, çünkü video yüklenmez hemen. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyeceğim de bence evi diye yapıp da hemen öyle. Hemen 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 hemen. Çok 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 çok. Bu ara sıra gençler. Heh. Hemen buraya bir ev yapayım küçükten. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şuraya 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 şuraya. Şuraya şuraya şuraya. Hemen şöyle bir barınak yapalım gençler. Akşam oluyor çünkü. Ha? Bir tane 64'lük var. Gençler şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. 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 Şöyle şöyle şöyle. Ben bu evi düzenleyeceğim öbür videoda gençler. Öbür videoda. Şimdi crafting table'ı şuraya koyalım. Crafting table ha. Şuraya koyalım. Şöyle bir tane chest yapalım. Şöyle şöyle. Şunun yanında da bir tane fırın yapalım. Bir tane kapı. Hazırız gençler. Şimdilik evimiz böyle. Ama ben bu evi yenileyeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Bay bay.